Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için kahvenin yanına çok yakışacağını düşündüğüm portakal kabuğu şekerlemesi hazırlayacağım. Hemen yapımımıza geçelim. Portakalların kenarlarından keselim. Ben şöyle yarım ay şeklini vererek kestim arkadaşlar. Soyması daha kolay oluyor. Ben üç tane portakal kullandım. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Portakalın kabuklarını bir santim aralıklarla uzunlamasına kesiyoruz arkadaşlar. Şu an kış mevsimindeyken portakal kabuklarını atmak yerine bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bence çok lezzetli oluyor. Kabuklarımızı tencereye alıp üzerine su ilave edelim ve portakal kabuklarımızı on dakika kadar kaynatalım. Süzmüş olduğumuz portakalları tekrar tencereye alalım ve üzerine su koyup bir on dakika kadar daha kaynatalım. Portakal kabuğunun acılığının gitmesi için bu işlemi yapmamız önemli arkadaşlar. Son olarak süzdüğümüz portakal kabuklarının üzerine iki su bardağı su, dört beş adet karanfil ve iki su bardağı da şeker ilave ediyoruz. Yavaşça karıştırıyoruz. Portakal kabukları şeffaf oluncaya kadar kaynatıyoruz. Son olarak bir iki damla limon suyu daha ilave ederek bir iki dakika kaynatalım. Gördüğünüz gibi portakal kabuklarımız şeffaf haline geldi. Şimdi süzme işlemine geçebiliriz. Pişirme kağıdı koyduğumuz fırın tepsisinin üzerine tel ızgarayı koyduktan sonra aralıklarla portakal kabuklarını dizelim. Bu şekilde portakal kabuklarını oda sıcaklığında bir saat dinlendirelim. Hemen süremizin sonuna doğru portakal kabuklarımızın her tarafını şekere bulayalım. Portakal kabuklarını kurumadan yaparsak kabuklara şeker daha kolay yapışır arkadaşlar.
Kabukların kuruması oda sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Dilerseniz şekere buladığınız portakal kabuklarının uç kısımlarını çikolataya da bulayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.